Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine bir ücretsiz whitelist videosu ile karşınızdayız. Biliyorsunuz YouTube kanalımızda ücretsiz whitelistleri, airdropları ve ön satışları paylaşıyoruz. Ücretsiz whitelistler bir başvuru formu doldurup sosyal medya görevlerini yaparak ücretsiz çekilişe katıldığınız ve bu çekilişin sonunda kazanırsanız size ücretsiz token dağıttıkları projeler. Ücretsiz whitelistlerde lakin süre sıkıntısı var arkadaşlar. Bazen 1-2 saatliğine çıkıyorlar, bazen de 1-2 günlüğüne çıkıyorlar. O yüzden ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olup tüm bildirimleri aç işaretini seçmeniz lazım. Video yüklenir yüklenilmez de haberiniz olur. Haberiniz bu şekilde olur. Yine aynı şekilde Telegram adresimizde de bu paylaşılan düzenli bir şekilde paylaşıyoruz. Bunları da buradan ne yapabilirsiniz? Takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Tüm sosyal medya hesaplarımız videonun altında mevcut. Ona göre bakabilirsiniz. Projemizin ismi BlockchainSpace diye bir proje. Adı üstünde de blockchain üzerine kurulmuş bir metaverse projesi. Metaverse projesi derken işleyiş farkı biraz farklı. Bu metaverse projeleri için bir lonca merkezi, yani bir ne diyelim, örnek istedim işte bir oyun oynuyorsunuz, metaverse oyunu oynuyorsunuz. Onun karşılığında bir token elde ediyorsunuz. O tokenların dağıtımı, altyapısı ve benzeri tokenların kullanımı ile ilgili bir proje. Burada büyük lonca sahiplerine özel anlaşmalarını da içereceği ilginç bir proje. Proje aslında hoşuma gitti benim. Yani bu metaverse projeleri arasında bir pazar yeri, bir aracılık gibi düşünebilirsiniz bu projeyi. Henüz tabii proje çok taze aldığı için, çok taze olduğu için henüz hani şu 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 diye kesin bir şey diyemeyiz. Burada projeyle ilgili ben yine size detaylar vereceğim ama burada detaylı evrakları var, şeyleri var, tanıtımları var. Yine bunları size bırakırım. Toplam 1 milyara yakın arzı varmış projenin.
Özel satışında 75 milyonu, genel satışında 75 milyonu, özel satışında da 150 milyonu adeti satılacakmış sevgili dostlar. Yine çözüm ortakları arasında şunu bir kapatalım, az bir geri dönelim, web sitesini okumaya devam edelim istiyorsanız. Yatırımcılar arasında şöyle indiğimizde Animoca Brands gibi, Spartan gibi büyük firmaları görebiliyoruz. Yine CoinGecko, Crypto.com gibi diğer kripto firmalarıyla da anlaşmaları mevcut. Önemli melek yatırımcılar varmış. Bu melek yatırımcılardan 3 tanesini buraya yazmış. Bunları araştırırsınız. Lonca operatörlerine zaman kazandırmak, değerli veriler ve ölçümler sağlamak ve loncaları sermayeye erişim sağlayarak ölçeklendirme ve performans odaklarına sağlanmaktır. Projenin ismi, amacı, oyuncu performanslarını ölçün, oyun hesaplarını ve genel lonca içgörüleri takip edin. Sistemin para çekme taleplerini ve ödemeleri halletmesine izin verin. Yönetim içi veriye dayalı stratejileri geliştirin. Yani oyuncu yönetimini arttırın. Oynarken siz sadece oyunu oynayın, biz geri kalanların hepsini hallederiz diyor kısaca. Tüm PIKP loncalarında kıyaslama çalışmasına katılın. Yani oyunlar arasındaki loncalar ve diğer bağlantılar arasındaki kıyaslama yapabilirmiş. Lonca verileri ekosisteminin bir parçası olun. Loncanızı endüstri standartına göre sıralayın demiş. Dünyanın ilk lonca bilgi bankası, yani ilk metaverse bilgi bankası. İşte hem oynadığınız oyunlarla ilgili bilgileri alabileceğiniz, ayrıca bunların finansal çözümlerinde size destek sağlayacak bir token projesi olarak gözüküyor. Tabii metaverse projeleri büyüdükçe de doğal olarak bu projede yukarı yönlü büyümesi ihtimal gibi gözüküyor. Ama videonun başında ve sonunda anlattığımız gibi lütfen ve lütfen dikkat edin. Yeni projeler her zaman yüksek risk içerir. Yüksek risk içeren projeler de sizi sıkıntıya sokabilir. O yüzden kendi kararınızı kendiniz verin. Evet, Nisan 2021 aşağı doğru bir inelim bakalım. Bizim olduğumuz yere doğru bir inelim. Evet, kredi geçmişi değerlendirme. Discord üzerinden, Discord botları üzerinden, bunun Discord kanalı var arkadaşlar. Discord botları üzerinden bu verilere sizinle ilgili bakın Discord V2, V1, V4 diye yazıyor burada. Discord'a bağlandığınız zaman, Discord'a dahil olduğunuzda da oradan artık kullanmaya başlayabilirsiniz diyor. Yani orada ön çalışmaları var. Discord grubuna dahil olup oradan kontrol edebilirsiniz sevgili dostlar.
Token'ın sembolü GUILD'miş. Dediğim gibi, demin söylediğim gibi işte belli kısımlarda 1 milyar arzı var. O arıza göre dağıtımlarda yapılacakmış. Buradaki de ekipteki arkadaşlar, bunları detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Şimdi biz zaten ücretsiz bir whitelist'e katılacağız. Yani sonuçta bir form dolduracağız. O formun karşılığında da ne yapacağız? Çekilişe katılmış olacağız. O formun linkini aşağıda ben bırakıyorum. Ona göre ne yapabilirsiniz? Doldurabilirsiniz. 3 günümüz var bu videonun çekildiğinden itibaren. Size Guild token vereceklermiş. 8 kişiye 250 dolar değerinde, 10 kişiye 150 dolar değerinde ve 30 kişiye 50 dolar değerinde vereceklermiş. Bir bakayım başka bir şey var mı? Yok. Kazananları sosyal medya hesaplarından yayınlayacaklar sevgili dostlar. De birazdan dahil olacağımız Twitter ve Telegram ve Discord grubundan kazananları yayınlayacaklar. Siz de onlara bakabilirsiniz. Orada cüzdan numaralarını paylaşacaklar büyük ihtimal. Büyük ihtimal cüzdan numarası soracak şimdi bize veya başka mail adresi de sorabilir. Onu da videonun sonuna tekrar hatırlatırım. Size Telegram'dan veya başka yerden özel mesaj yazıp kazandınız diyenlere inanmayın. Onlar sahtekardır. Böyle projelerde kazandığınızı resmi sosyal medya hesapları üzerinden, bakın buraya yazmış adam. Bu resmi sosyal medya hesapları üzerinden yayınlarlar. Yayınladıktan sonra da orada cüzdan numaralarını veya mail adresini yazarlar ve o yayın bildiriminin altında size derler ki şu şu işlemleri yapın derler. O yüzden dediğim gibi size sakın Telegram'dan veya Twitter özel bir mesaj yazıp kazandınız mazandınız diyenlere inanmayın sevgili dostlar. Şimdi gelelim formu doldurmaya. Formu nasıl dolduracağız, ne yapacağız onu hep beraber bakalım. Bize bir Twitter adresi, mail adresi, Discord adresi ve benzeri adresler lazım. Bu adresleriniz yoksa bunları açıp tekrar açıp videoya devam edebilirsiniz. Dediğim gibi bir tane Twitter adresi, bir tane Telegram adresi, bir tane mail adresi, bir tane Discord adresi ve bir MetaMask cüzdanına ihtiyacımız var. İstiyorsanız hep beraber başlayalım. İlk önce ERC20 wallet adresimizi soruyor. Bunun için bir MetaMask cüzdanına ihtiyacımız var. MetaMask cüzdanımızı şöyle açıyoruz. Şifremizi giriyoruz. Eğer MetaMask cüzdanımız yoksa onu da göstereyim. MetaMask cüzdan nasıl açılır, nasıl kullanılır onunla ilgili bir videomuz var network'ümüzde. Onu da göstereceğim. Şuradaki adresi alıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Şu üsttekini tıklamanız yeterli. Alttakinize tıklamaya gerek yok. Biz de el alışkanlığı hepsine tıklıyoruz. Evet. Uçakları seç diyor. Uçakları seçtik, kontrol et dedik, gönderdik. Evet. Şimdi MetaMask cüzdanınız yok ise bizim YouTube kanalımızda şurada hemen kripto eğitim videolarının en başına sabitledim ben bunu. Burada MetaMask cüzdanı nasıl kullanılır, nasıl açılır, benim dediğim gibi Chrome'a nasıl eklenir onları görebilirsiniz sevgili dostlar. Buradan kolaylıkla kullanabilirsiniz. Evet, şimdi dediğim gibi sosyal medya görevlerini yapacağız. Onun karşılığında bize ücretsiz çekiliş hakkı verecek. Yine tekrar güvenlik soruları var. O güvenlik sorularına göre ne diyor? Tren mi? Tren işaretlerim. Size başka şeyler Size başka şeyler sorabilir. Siz ona göre hangisi sorduysa siz ona göre tercih edebilirsiniz. Evet, maalesef bazen böyle sıkıntı işler oluyor. Hata verdiğinden takılmayın, aşağıda açılıyor. Şöyle retweet gelecek. Buradan tekrar retweet diyoruz. Continue diyoruz. Şöyle bir hashtag var. Onu da retweet diyoruz. Pardon, şöyle already diyoruz. Evet, şimdi birkaç tane daha Telegram grubuna dahil olun diyor. Demin dediğim gibi işte Telegram grubu, o bu gibi benzeri gruplara dahil olacağız. Şöyle benim sağ tarafta açılıyor. Hemen onu join the group diyeyim. Tamam, onu da şöyle continue yaptık mı o da tamam. Discord server dediğim gibi Discord'a dahil olmanız lazım. Bir dediğim gibi bir Discord hesabı ihtiyacımız var. Evet, burada kabul ettik. Evet. Burada bir art makalesi var. O makaleyi Türkçe'ye çevirip okuyabilirsiniz. Projeyle ilgili bilgi veriyor. Şurada bir link var. Bunu arkadaşlarınızla paylaşırsanız da size daha çok çekiliş hakkı verecek. Evet, kısaca böyle dediğim gibi sayacın dolmasını bekleyeceksiniz. Sayaç dolduktan sonra demin dahil olduğumuz Telegram ve Twitter ve Discord hesaplarından kazanan cüzdan numaralarını belirleyecekler ve kazandıktan sonra da size şu şu işlemleri yapmanız gerektiğini söyleyecekler sevgili dostlar. Özel mesaj yazanlara dediğim gibi onlar sahtekardır, dolandırıcıdır. Onlara dikkat edin. Böyle videoların daha çok gelmesi için videomuzu beğenirseniz ve arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz bizim için gayet iyi olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize sağlıcakla bakın.